Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde hava tahmini uzmanı Abdullah Macit, yurt genelinde yaşanacak hava durumuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son değerlendirmesini paylaşan Macit, hafta sonunda sıcaklıkların mevsim normalleri seviyesine ineceğini söyledi.
Perşembe ve Cuma günleri İç Ege'de, Akdeniz'in iç kesimlerinde ve Karadeniz bölgesinde yerel gök gürültülü sağanak yağışlar bekliyoruz. Hava sıcaklığı da hafta sonuna kadar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Hafta sonundan itibaren azalarak özellikle iç kesimlerde mevsim normalleri civarına düşmesini bekliyoruz. Özellikle yağışlarımız gök gürültülü sağanak yağış şeklinde olacak. Bölgelerimize bakacak olursak Marmara'da hafta sonunda yağışların gelmesini bekliyoruz. Pazar gününden itibaren. Onun dışında da İç Ege'de yağışlar devam ediyor. Akdeniz'in iç kesimlerinde var ve Karadeniz'in tamamında da özellikle hafta sonu dahil olmak üzere yağışların görülmesini bekliyoruz. Önümüzdeki 3 gün boyunca yağış yok ama özellikle iç bölgelerinde, yani İzmir'in iç kesimlerinde, Manisa'nın iç kesimlerinde yerel sağanak yağışlar göreceğiz. Özellikle Perşembe ve Cuma gününden sonra. Çanakkale'de yağış beklemiyoruz. Hava sıcaklığı da özellikle 35-36 derece civarında olacak.
Sıcaklardan bunalan vatandaşlarsa serin yerlere akın ederken felaket bir sıcağın olduğunu kaydetti.
Buraya geçtim ve yıkandım.
Yıkandın, hava çok mu sıcak?
Sıcak. Çok sıcak hem de. Akşam hep geliyordum buraya, bu hemen kapanıyordu. Çok eğlenceli burası.
Ben Ankara'da oturuyorum. Öyle bir gezeyim dedim. Geziyorum. Hep sürekli geziyorum. Abi felaket sıcak bu sene. Bu sene Ankara yanıyor. Ama yapacak bir şey yok. İklimler mi değişti artık? Şartlar mı değişti? Yapacak bir şey yok. Çok sıcak ama. Abi serinlemek için valla bir havuz var. Havuza gidiyorum. Akşamlarda klima açıyoruz. Klimanın başındayız. Ama Ankara akşamları soğuk oluyor genellikle. Bir gündüz. Yani bu sene çok sıcak ama. Felaket bir sıcaklık var. Ama yapacak bir şey yok.